Dalton artık bilimsel çalışma aşamasında bilimsel olarak bakıyor olaya. Mesela
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün öncülüğünde on yedi ilçede hayata geçirilen ve eğitimde fırsat eşitliği ilkesiyle hizmet veren MABEM Eğitim Kurumları, Manisalı yedi ve on birinci sınıf öğrencilerini kayıt kabul sınavına davet ediyor. Lise ve üniversitelere giriş sınavlarında elde ettiği yüzde doksan sekizin üzerindeki başarı oranıyla adından söz ettiren ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin eğitim alanındaki göz bebeği olan MABEM'in L G S ve Y K S kurslarına katılmak isteyen öğrenciler, on bir ile on iki Mart tarihlerinde gerçekleştirilecek olan kayıt kabul sınavında yeteneklerini gösterecekler. Sınava katılmak isteyen öğrenciler, öğrenci belgesi ve bir adet vesikalık fotoğraf ile başvuru yaparak on yedi ilçede MABEM şubelerinden sınav giriş kartlarını temin edebilecek.
karesi değil mi? Aynen. Şöyle diyeceğim. elli beşin karesi var, otuz beşin karesi var. İkincisi Dalton. Dalton ne yapmıştı?
Bilimsel çalışma.
İlk bilimsel çalışma dedik. İlk bilimsel çalışma.
Seksen altı. Bir de renkleri koyu koyu.